ARGOSAİ Teknoloji 2015 yılından bu yana ODTÜ Teknokent'te faaliyet gösteren, özellikle görüntü işleme ve yapay zeka teknolojilerini kullanarak üst düzey teknolojiler geliştiren yerli ve milli bir şirkettir. Biz ne yapıyoruz? Önce çözümümüzden önce sorundan kısaca bahsetmek istiyorum ve nerede olmak istiyoruz? Bizim amacımız ve hedefimiz, vizyonumuz nedir? Özellikle havacılık sektöründe yapay zeka temelli çözümler geliştirirken amacımız geleceğin akıllı havalimanlarının oluşumunda aktif bir şekilde rol alabilmek. Günümüzde neredeyse tüm havalimanları belli operasyonlarını manuel olarak yapmakta ki bu da beraberinde ciddi verimlilik ve güvenlik problemlerini getirmekte. Bu noktada biz ARGOSAİ olarak havalimanlarındaki yer operasyonlarını yapay zeka ve görüntü işleme teknolojileriyle geliştirdiğimiz çözümlerimizle ve ürünümüzle yürütmeyi hedeflemekteyiz. Biz yapay zeka ile yönetilen havalimanlarında geliştirmiş olduğumuz otomatik FOD sistemini, Foreign Object Debris, FOD tespit sistemini bu çözümün sistemiyle beraber bu çözümün temelini oluşturmaktayız. Kısaca çözümden önce sorunu tanımlayacak olursak aslında sorunumuz birçok havalimanı için çok fazla dile getirilip bilinmemekle beraber önemli bir sorun. Sorunu tanımlayacak olursak FOD yani Foreign Object Debris havacılık sektöründe oldukça önemli bir problem olan yabancı madde hasarı veya hasar verici yabancı madde olarak tanımlayabileceğimiz örneğin kontrolsüz metal parçalar, pet şişeler, kağıtlar, bagaj parçaları, bakım gereçleri, ekipman parçaları veya canlı cansız hayvan gibi çok çeşit bir kavramı kapsamakta. Bu yansıda görebileceğimiz önemli FOD örneklerinden birkaçı. Bu sorunda havalimanları bu sorunun neresinde diyecek olursak, örneğin sadece pist kaynaklı FOD zararlarını yılda 4 ila 14 milyar dolar arası olduğu bilinmekte. Örneğin önemli havayolu şirketlerinden United Airlines'ın raporuna göre FOD'un şirketlerine zararı 78 milyon dolar, yıllık 78 milyon dolar ve hatta yıllık 78 milyon dolardan fazla. Ve bu rakamın içinde yılda yaklaşık 400 kuş kaynaklı ve FOD kaynaklı zarar, 47 milyon dolarlık iptal ve rötar zararı ve de yaklaşık yıllık 8 milyon dolarlık bakım ve tamir masrafı yer almakta. Yine aynı şekilde FAA'nin Federal Aviation Administration, FAA'nin raporuna göre her bir saat içinde gerçekleşen manuel FOD kontrolü o pist için bir uçuşun daha az yapılması anlamına geliyor. Ki bu da özellikle büyük havalimanları için çok ciddi bir verimlilik problemini beraberinde getiriyor.
Bu pistte yine aynı şekilde apronda da benzer bir problemle karşılaşıyor havalimanları. Apron kaynaklı FOD zararlarının ise yıllık maliyeti yaklaşık 4 milyar dolar. Uçakların gate'e yani aprona yanaşmasından hemen önce FOD kontrolünün yapılma zorunluluğu olup bu yer personeli tarafından manuel olarak yapılmakta. Ve de bu da yine aynı şekilde çok ciddi gecikmelere ve beraberinde verimliliğin düşmesine sebep olabilmekte. Tabii şimdiye kadar biz hep maliyet ve verimlilik açısından baktık. Maliyet ve verimliliğin dışında en temel problem güvenlik problemi. FOD ile ilgili bilinen en büyük kaza 2000 yılında Air France'ın hemen kalkışı öncesinde bir önceki kalkıştaki uçaktan piste düşen bir parçadan dolayı kalkış esnasında yanarak düşmesi ve yaklaşık 113 yolcunun hayatını kaybetmesine neden olması. Yani FOD kaynaklı zararlar sadece maliyet ve verimlilik değil, en önemlisi ciddi bir güvenlik sorunu da teşkil etmekte. Daha önce bahsetmiş olduğum gibi şu anda mevcut durumda FOD kontrolleri, bu yabancı madde tespiti ve kontrolleri manuel olarak yapılmakta. Şu anda dünyada sadece 14-15 havalimanı otomatik FOD tespit sistemi kullanıyor. Onun dışındakiler tüm FOD tespit sistemleri hem pistte hem apronda zaten böyle bir çözüm henüz bizimkinin dışında yok. Manuel olarak yapılmakta ve bu da havalimanlarının verimliliğini ciddi anlamda etkilemekte. Şimdi biz ne yapıyoruz dersek, biz ARGOSAİ olarak geliştirmiş olduğumuz ürün AFOD, Automated Foreign Object Debris Detection System, yapay zeka temelli pistlerde yabancı nesnelerden kaynaklanan kaza ve hasarları önlemek için geliştirilmiş bir elektrooptik alarm ve yönetim sistemi. Biz pist ve apron alanlarında her türlü anormal durumun tespitini yapabilen sistem, aynı zamanda pist üzerindeki operasyonlar ve araç tespit ve takibini de yapabilmekte. Örneğin bu sağda görmüş olduğumuz kule bizim pist çözümümüz. Biz pist çözümümüzü ilk 2018 yılında Alanya Gazipaşa Havalimanı'nda kurduk. Pistte yapmış olduğumuz bir FOD tespit sistemi çözümü. Sol tarafta görmüş olduğunuzda yine apron çözümümüz, AFOD apron. Hem AFOD runway hem pist hem de AFOD apron çözümümüz bulunmakta. Bu solda görmüş olduğunuz hatta Londra Heathrow Havalimanı'nda yapmış olduğumuz kurulumdan bir görsel. Hazır bahsetmişken aslında mevcut durumumuzla ilgili ve referanslarımızla ilgili de bilgi vermek isterim. Biz ARGOSAİ olarak ilk kurulumumuzu 2018 yılında Alanya Gazipaşa Havalimanı'nda kurulumumuzu yaptık. Sonrasında ise 2019 yılında geliştirmiş olduğumuz ürünü aslında ilk yapay zeka ihracatını Birleşik Krallığa yaparak 2019 yılında ürünümüzü dünyanın en büyük havalimanlarından biri olan Londra Heathrow Uluslararası Havalimanı'na satmayı başardık. Arkasından Şu anda Londra'nın ikinci büyük havalimanı olan Gatwick Uluslararası Havalimanı'na 2020'nin Ocak ayında sistemimizin kurulumunu yaparak havalimanının kullanımına sunmuş durumdayız. Biz AFOD'un neresindeyiz, tam neresini yapıyoruz diyecek olursak ARGOSAI olarak AFOD'un tamamen beyin kısmındayız. Biz ne yapıyoruz? Çok basit temel hardware'ler, donanımları kullanarak derin teknolojik altyapı ve yazılım ile birleştirerek benzersiz bir çözüm sunuyoruz. Bu soruna yönelik dünyada sadece birkaç firmanın mikrodalga radar teknolojisi kullanarak geliştirdiği bir çözüm var. Bizimki ise tamamen %100 yerli bir olarak geliştirmiş olduğumuz patentli yapay zeka algoritmaları sayesinde gerek performans gerekse fiyat avantajı olarak dünyadaki rakiplerimizden ayrışmayı bu noktada iyi bir şekilde başardık. Bahsetmiş olduğum gibi kullanmış olduğumuz kamera, PTU veya GPU gibi basit ekipmanları geliştirmiş olduğumuz sisteme entegre ederek görüntü işleme ve derin öğrenme algoritmalarıyla tamamen komple bir çözüm sunuyoruz. Bu sistemin avantajlarından ve özellikle hani neler sağlıyor havalimanları için veya kullanıcılar için bahsetmek gerekirse en başta bahsettiğim gibi AFOD hem güvenli uçuşlar hem de verimlilik sağlayarak havalimanlarını daha etkin bir hale getiriyor. Tabii verimlilik ve maliyetin dışında bahsetmiş olduğum gibi en önemli avantajı güvenlik. Bunun dışında biz yabancı madde tespiti yapmanın dışında neler yapabiliyoruz? Yine aynı şekilde pistte ve apron alanında karbuz tespiti, zarar gören pist aydınlatmalarının kırık ışık tespiti, pistte yine aynı şekilde çatlak tespiti, kuş tespiti ve aynı şekilde yaban hayatı sınıflandırma tespiti ki burada biz FOD tespitini de yapabiliyoruz. Bu arada FAA regülasyonlarına göre 3 santimetre olmalı tespit edilecek FOD'un boyutu. Biz 3 santimetreye kadar FOD tespiti yapıp aynı zamanda klasifikasyonunu yapabiliyoruz ki klasifikasyonunu yapabilen başka bir sistemde şu anda hali hazırda yok. AI biraz burada devreye giriyor. Ne yapıyoruz? Biz bulmuş olduğumuz FOD'un, tespit etmiş olduğumuz FOD'un kağıt mıdır, plastik midir, metal midir? Bunun bilgileriyle beraber ilgili yerlere, kuleye ve yer destek personeline lokasyon bilgisiyle beraber ileterek acil aksiyon alınması konusunda destek vermiş oluyoruz. Bunun dışında bahsetmiş olduğum gibi FOD tiplerine göre sınıflandırma ve kesin yer tespitiyle beraber yer operasyonları ve araçlarının da tespit ve takibini yapabiliyoruz. Yani pistte yapmış olduğumuzun dışında aynı zamanda apron biraz daha operasyonların fazla olduğu bir alan. Apron alanında örneğin catering araçları veya bagaj araçları gibi her türlü operasyonun takip ve tespitini yapabiliyoruz.
Ben hemen kısaca ürün ve çözümlerimizden bahsettikten sonra biraz danışma kurulumuzdan bahsetmek istiyorum. Biz ARGOSAI olarak bahsetmiş olduğum gibi Birleşik Krallığa yapay zeka ihracatı yaptık ve uluslararası platformda şu anda birçok farklı bölgede birçok farklı kullanıcıyla görüşmelerimiz ve projelerimiz devam etmekte. Ve özellikle uluslararası platformda hem destek olmak hem de network alanında bize destek sağlamak amacıyla bir danışma kurulumuz var. Danışma kurulumuzda özellikle Tolga Bey ve Ersin Bey aynı zamanda bizim yönetim kurulumuzda da yer almaktalar. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Avrupa başta olmak üzere yurt dışında bize destek olarak kendi alanlarında çok başarılı olan bu kişilerden oluşan danışma kurulumuzla beraber çalışarak yurt dışındaki bilinirliğimizi ve projelerimizi gün geçtikçe daha çok arttırıyoruz. Ben kısaca almış olduğumuz çok değerli destekler ve ödüller var. Onlardan da bahsetmek istiyorum. ARGOSAI olarak biz AFOD'u geliştirme sürecinde TÜBİTAK, KOSGEB ve Horizon 2020 gibi çok değerli destekler alarak 4 yıllık yoğun bir Ar-Ge süreci sonunda bu ürünümüzü geliştirdik, AFOD'u geliştirdik. Ve bahsetmiş olduğum ve özellikle vurguladığım gibi alanında tek milli bir ürün şu anda AFOD. Bunun dışında bizim için en kıymetli ödüllerden biri bu görmüş olduğunuz TÜBİTAK, TÜSİAD ve TTGV ortaklığında verilen 2018 Türkiye Teknoloji Ödülü'nü kazandık. Onun dışında Avrupa Komisyonu tarafından verilen Horizon 2020 desteğinden faydalanan Türkiye'nin 13. şirketi olduk. Bildiğimiz kadarıyla en son bu desteği de biz 13. şirket olarak Türkiye'den biz almıştık. Yine aynı şekilde Horizon 2020 kapsamında Avrupa Komisyonu tarafından Seal of Excellence, yani mükemmelliyet mührüyle ödüllendirildik. Burada görmüş olduklarımız bizim için çok değerli destek ve ödüller. Bunun dışında ARGOSAI olarak sivil platformlar kadar askeri platformlarda da ürünler geliştirip imkan ve kabiliyetlerimizi askeri platformlarda da uygulamaya çalışıyoruz. Bu noktada savunma sanayi ile de çok yakın çalışmalarımız özellikle son 2 senedir devam etmekte. 2020 yılı içerisinde de Milli Savunma Bakanlığı tarafından denetlenerek onaylı tedarikçi olmaya hak kazandık. Bunu da özellikle vurgulamak isterim. Süreyi göz önüne alarak sunumumu ben burada noktalıyorum. Tekrar hem Saha İstanbul'u hem siz değerli katılımcılara değerli vaktiniz için çok teşekkür ederim. Sorularınız olması durumunda iletişim bilgilerimiz bu yansıda mevcut. Tekrar herkese iyi çalışmalar diliyorum. Teşekkür ederim.
Biz de.